Dayı, Kara abi geldi.
He? Ne diyorsun? Oğlum ağzını eğip büküp konuşma. Anlayamayayım.
Hadi Zaza. Amma abarttın. Altı üstü bir kulak. Öbürü yerinde ya, o sana yeter.
Ayağa kalkamayayım ha. Dengem bozuluyor. Ha bu taraf ha böyle ağır geliyor.
Sen hele bir kalk, alışırsın.
Ya şirazem kaydı diyeyim ha. Et parçası deyip geçme. İnsanı delikanlı gibi böyle dik dik yürüten de bu kadar et parçasıymış. Ha yoksa ben yatmayı hiç sevmiyorum. Yani bilirsin. Ha. Ha. Bak. Ay. Ah. Hı. Hı.
Zaza.
Hı.
Sen Cemal'e haber verdin mi?
Bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Çek bak bak. Bak kanadı kırılmış kartalın uçağın düşmemesi mümkün mü? Bak.
Zaza. Lafı çevirme. Cemal'in yanına gideceğiz.
Dayı, kulağı kesik koyunlar nasıl yürürler peki?
İmdat. Kafası kopartılmış tavuklar da yürü böyle çırpa çırpa. Sen onu düşündün mü?
Dayı, çok ah aldın milletin kulağını üfeliye üfeliye. Ondan mı oldu acaba?
Bak sen. Ben hiç böyle düşünmemiştim ha imdatım. Konuşana değil konuşturana bak. Bilirsin hiç düşünmeyi sevmiyorum. Ama bunu bir iki gün düşünem ben. Hele bana müsaade et.
Düşünmeye gerek yok Zaza. Ben meseleyi çözdüm. Senin diğer kulağını da ben kesersem dengen yerine gelecek.
Değilsin. Yani Şimdi sen benim bu şeyime bu dağ havası iyi mi gelir değilsin?
Gelir gelir. Açılırsın. Hem bak sana söz. Dönüşte senin kulağına altın protez yaptıracağım.
Ben altın sevmeyeyim. Memati'nin kulağını seveyim. Onu böyle kesip ham böyle onu yapıştıram diyeyim. Ham böyle ham burama.
Zaza. Bak bu son söylediğin de iyi fikirdi.
Ay ay ay. Ay.
Abi hoş geldin.
Hayırdır Cahit?
Pek hayır değil abi.
Bunlar fotomontaj olmasın Cahit?
Kontrol ettim abi. Fotoğraf gerçek.
Abi müsait misiniz? Bir şey konuşacaktım.
Senin gözüne ne oldu?
Önemli bir şey değil abi.
Hay Allah. Ferman koş bir peçete getir.
Bende var abi.
Ben silerim. Tamam.
Tamam gözüm, tamam hadi. Ferman sonra konuşalım gülüm.
Peki abi.
Ne panik yapıyorsun sen?
Hoş geldin Ferman. Sen de çay ister misin?
İsterim abi.
Baban gibi sen de kara olmuşsun. Kim morarttı gözünü?
Memati abiyle Pusat'ın bacısının bir şeyi var mı?
Ne biçim konuşuyorsun? Öbür gözünü de ben morartırım.
Dün gece eski nişanlısı ileri geri konuştu. Girdik birbirimize.
Ya şerefsiz işte. Kız nişanı attı diye karalıyor. O da haklı. Memati abi gibi adamı görünce o şerefsizin yüzüne bakar mı?
Abi ben anlamadım ki. Var mı yani öyle bir şey?
Bu alemdeki her iki kadından biri Polat abicidir. Polat abici olmayanlar da Memati abicidir.
Selvi, hemen ofise gel.
Zaten oraya geliyorum. Yoldayım.
Gel, gel, gel.